Köy hayatına hoş geldiniz.
Ay siz beni nerelerde bıraktınız? Şule geldi. Hadi bakalım.
Tam köylü kızı oldum. Bilmiyorum samandan.
Ay Allah beni rezil ettin sen ya.
Ben zirvedeyim. Sizleri de zirveyi yaşatmak istiyorum.
Ay. Bir dökebilir miyim şöyle?
Yok Buse Hanım, onu içeceğim.
Ay içeceksin mi? Görgüsüzlük gerçekten.
Gerçekten.
Rekor sofrasındayız şu anda.
Zumba yapacağız.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, gelin evine geldiniz.
Elindeki ağırlığı önce yere bırakacak. <laughs> At demedim güzelim.
Hediye hediye diye her şeyi soktun gözümüz. Ah kırıldı.
Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.